Alanya Kaymakamı Doktor Fatih Ürkmezer, Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin'e, pandemi döneminde ihtiyaç öğrencilere hediye ettiği tabletler dahil bölgemizin sorunlarına yönelik başarılı çalışmaları nedeniyle teşekkür belgesi takdim etti. Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin, Alanya ekonomisini kalkındıracak, Alanya'nın vizyonuna değer katacak projelerin yanı sıra Alanya'nın sosyal yaşamına da direkt katkıda bulunmaya devam ediyor. İhtiyaç sahibi ailelere gıda yardımları, uzaktan eğitim gören ama imkanları olmaması sebebiyle derslere katılamayan öğrencilere tablet desteği gibi hayata geçirdiği önemli sosyal sorumluluk projeleri toplumun her kesimi tarafından takdir toplayan Başkan Şahin'e, Alanya Kaymakamı Doktor Fatih Ürkmezer tarafından da teşekkür belgesi takdim edildi.
Buradayız efendim. Efendim buradayız. Başkanım.
Konuya ilişkin görüşlerini açıklayan Başkan Mehmet Şahin, Alanya'mız ekonomisi için yaptığımız çalışmaların yanı sıra sosyal sorumluluk projelerine de her zaman önem veriyoruz. Bundan sonraki süreçte de her zaman ihtiyaç sahibi ailelerimizin yanında yer almaya, çocuklarımızın yüzlerini güldürmeye devam edeceğiz. Her şey Alanya'mız için diye konuştu.
Siz de e, tabletle destek verdiniz. Bir de küçük bir teşekkür belgesi var bizim.
Evet efendim. Teşekkür ederim.
Onu da ben vereyim size.